O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi. Kimin sorunu olsa koşar yardıma. Mutlulukla çözer, sarılır hep bana. Pisi, pisi, işte pisi pisi. Pisi, pisi, işte pisi pisi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Pisi.
Ben kendimi çok mutlu hissediyorum bugün. Ya siz? <laughs> Güzel şeyler düşünürseniz kendinizi hep iyi hissedersiniz.
Aferin sana Pisi, ne güzel söyledin, doğru.
Ben kendimi iyi hissetmek için hep güzel şeyler düşünürüm Cucu.
Harikasın canım. <laughs>
Ay.
Biraz sabırsızlandın sanki.
Pan gelse de birlikte oyun oynasak.
Hmm, biri benden bahsediyordu sanki. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Hayret, bugün telaşlı değilsin ama yine de düşmeyi başardın.
Hı? <laughs> Evet, telaşlı değilim. Umarım bu kötü bir şey değildir.
Güzel ve iyi şeyler düşün Pan. O zaman kendini daha mutlu hissedeceksin. İnan bana.
Aa, tamam.
Aa, gördünüz mü?
Neyi pisi?
Orada bir şey vardı, zıpladı kaçtı.
Ay, neydi acaba? Neydi? Neydi ki?
Korkma hemen Pan, gel bakalım beraber.
Emin misin?
Evet gel, çok şirin bir şeye benziyordu. Buralarda bir yerde olmalı. Korkma Pan. Baksana, bu sevimli bir tavşan.
Tavşan mı?
Evet, beyaz sevimli bir tavşan. Hadi dön de bir bak.
Ee, hani nerede tavşan?
Aa, az önce buradaydı. Kaçtı herhalde.
Ay, nereye gitti ki?
Bilmem, arasak mı?
Gerek var mı? He? Gördüm, gördüm.
Nerede, nerede?
Şuradaydı. Yok, yok buradaydı. Aa, nereye gitti bu tavşan?
Yanlış mı gördün acaba?
Hayır, gördüm. Cucu'ya soralım.
Pan haklı. Az önce geçti arkanızdan.
Peki ama neden gelmiyor ki yanımıza?
Bilmiyorum.
Şarkı söyleyerek çağırsak gelir mi acaba?
Denemesek?
Hadi ama Pan, ben yanındayım, korkma. Tavşan tavşan kaçma sana bizden. Seni tanıyalım mı Pan'la ben? Tavşan tavşan uzaklaşma bizden. Seni çok merak ettik.
Panla ben uzun mu senin de kulakların, bembeyaz mı senin de tüylerin. Biz oyun oynamayı çok severiz. Sen de ol bizimle oyna hadi. Bakalım gelecek mi?
Belki de zorlamamak gerek Pisi. Tavşanı kendi haline bıraksak.
Sen tavşanı merak etmiyor musun?
Ediyorum ama.
O halde artık mızmızlanma Pan. Ee, bu da nereden çıktı?
Nereden olacak? Kim yaramazlık yapmaktan hoşlanıyor Pisi?
Kara karga.
Yani.
İyi ama kara kargayı göremiyorum.
Ben de.
Nereden geldi bu top?
Anlamadım ki. İyi ki bir gün sakin başlamıştı.
Cucu.
Efendim Pisiciğim.
Bu topu bize kim attı sen gördün mü?
Bize mi? Benim kafama attı. Of kafam.
Aa, soramadım hiç kafanı Pan, canın acıyor mu?
Biraz ah bir elime geçirsem şu kafama top atanı.
Tamam çocuklar, bence biraz sakin olun.
Ama benim kafama top atıldı Cucu. Nasıl sakin olayım?
Neden yanlışlıkla olabileceğini düşünmüyorsun canım?
Cucu haklı Pan. Belki de ileride çocuklar top oynarken buraya top yanlışlıkla geldi.
İyi tamam tamam. Dediğiniz gibi olsun.
Ben topu atanı biliyorum.
Kim?
Tavşan tabii ki.
Tavşan mı?
Bu tavşan benim kafama top attığına göre başka neler yapar? Ben gidiyorum.
Daha demin ne konuştuk Pan?
Bence bu şirin tavşan sizinle oyun oynamak istiyor.
O zaman yanımıza gelsin. Kafama top atmak nedir?
Onu yanımıza getirmenin bir yolu olmalı. Hmm.
Aa, yine ne düştü kafama? Bunlar başka düşecek yer mi bulamıyorlar? Ama bu tavşan biraz fazla olmaya başladı.
<laughs> Bu sefer tavşan değil Pan.
Nasılsınız arkadaşlar? Bak.
Kafama acayip bir şeyler atarsan nasıl iyi olabilirim kara karga?
Bu acayip bir şey değil canım.
Acayip bir şey işte. Ne ki bu?
Bu bir havuç.
Havuç mu?
Havuç mavuç kafamı deldi. Çok sertti.
Üzgünüm Pan. Gagamdan düşüverdi.
Hep öyle oluyor zaten.
Kargacık havuç nedir?
Tavşanı sizin yanınıza getirecek olan sebze guak.
Nasıl yani? Şimdi bu bir sebze mi?
İlk defa görüyorum. Benim bildiğim sebzeler yenir. Konuşmaz ki. Nasıl getirecek tavşanı?
<laughs> İlahi pisi. Havucu tavşanlar çok sever. Çünkü vitamin boldur ve çok faydalı bir sebzedir havuç. Gözlerimizin çok daha sağlıklı olmasını sağlar guak.
Ya, havuç gözlerimize sağlık mı verir?
Evet pisi, tüm vücudumuza sağlık verir ama en çok gözlerimize.
İyi o zaman havucu biz yiyelim.
Aklından ne geçtiğini bilmiyorum ama hemen havuca hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Havuç.
Hayatıma hoş geldin havuç.
Benim bir planım var Guak.
Nedir?
Havucu buraya bırakalım ve saklanalım. Tavşan havucu görünce dayanamaz, buraya gelir mutlaka Guak.
O havucun yanına gelince biz de tavşanın yanına gelelim.
Hadi biraz da biz oyun yapalım. Ay gelmeyecek galiba.
Biraz sabırlı ol Pan.
Ha?
İşte tavşan.
Aa, vallahi tavşan.
Ben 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 havuca bayılırım.
Ay havucu ne kadar güzel yiyorsun. Canım çekti vallahi.
Benim de.
Alın size bol bol havuç o zaman.
Havuç, bir sürü havuç.
Yaşasın havuç. Çok sağ ol kara karga.
Havuçlara bakın. Havuçlara bakın.
Merhaba kara karga.
Merhaba Cucu.
Gagandaki kağıt da nedir öyle?
Pisi ve Pan için bir şaşırtı.
Hmm, nasıl bir şaşırtı?
Eğlenceli bir şaşırtı Cucu. Her an gelebilirler. Ben saklanıyorum.
Hmm.
Afiyet olsun Pisi.
Aa, merhaba Cucu. Teşekkür ederim.
Böyle iştahlı iştahlı ne yiyorsun bakalım?
Tahin pekmez yiyorum Cucu.
Belli ki çok sevmişsin.
Bayıldım.
Merhaba Pisi.
Merhaba Pan, iyi misin?
Ha, bilmem.
Bir şey mi oldu?
Yo, canım sıkılıyor. Hiç eğlenceli bir gün değil.
Biraz tahin pekmezle ekmek yersen belki keyfin yerine gelir.
Hı? Ha? Bu da ne?
Aa, üzerinde bir harita var.
Baksana, baksana.
Ne oldu?
Baksana üzerinde Pisi ve Pana yazıyor.
Ay, çok heyecanlı.
Ben bakamayacağım.
<laughs> Ben okuyorum. Pisi ve Pana. Elinizdeki haritaya dikkatle bakın. Haritada yazılanlara uyarsanız size bir şaşırtı olacak. Şimdi siz benim kim olduğumu merak ediyorsunuz, değil mi? Hatta Pan titremeye başlamıştır.
Hı?
Kim olduğumu tahmin etmekle zaman kaybetmeyin. Bir dost.
Aa, bu dost kimmiş böyle? Bana titremiştir falan diyor.
Belli ki seni iyi tarayan Piripan. Bak sıkıcı bir gün diyordun. Al işte sana eğlence.
Ben bunu demedim ki. Ne yapacağız şimdi?
Haritayı inceleyip yazılanları yerine getireceğiz.
İyi ama sonunda ne olacağını bilmiyoruz.
Hem haklısın.
Ama ben çok merak ediyorum ne olduğunu.
Ben de.
Ne yapacağız peki?
Bir bakalım bakalım.
Tamam ama sen bak.
<laughs> Tamam.
İlahi Pan, çok eğleneceksiniz dostlarım.
Önce bir şarkı söyleyip dans edelim.
Şarkı mı? Dans mı?
Dans, dans, dans. Bir, iki, üç. Dans, dans, dans. Bir, iki, üç. Dans, dans, dans. Bir, iki, üç. Şimdi kollar havaya. Haydi kalçanı salla. Bir sağ, bir sola. Salla, salla, salla. Dans, dans, dans. Bir, iki, üç. Dans, dans, dans. Bir, iki, üç. Şimdi müziği dinle. Bedenin uysun ritme. Dans et sen de bizimle. Eğlenelim birlikte. Dans, dans, dans. Bir, iki, üç. Dans, dans, dans. Bir, iki, üç.
<laughs> Bakalım sırada ne var?
<laughs> Hemen okuyorum. On adım geri adım atarak yürüyün.
Hı? Nasıl yani?
<laughs> İleri değil geri yürü diyor Pan.
<laughs> Başlayalım hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, ay beş,
Ay düştüm düşeceğim.
altı, yedi,
Altı, yedi. <laughs> Kalk hadi.
sekiz, dokuz ve on.
Ve on. Bakalım sırada ne var? Beşe kadar sayarak kurbağa gibi zıplayın.
Hı? Hayda, niye geri gittik? Niye ileri gidiyoruz?
Çok eğlenceli.
Ben sonunu merak ediyorum.
Hadi başlayalım zıplamaya. Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört. Neyse bu sefer düşmemeyi başardım.
<laughs> Bu da beş.
Bu da beş. <laughs> Bu sefer ne yapacağımızı ben okuyacağım. Sevgili Pan, nasıl buldun oyunları? Eğleniyor musun?
Sevgili Pan mı yazıyor orada?
Ay pisi, ben okuyamayacağım. Nereden bildi ki bu dost benim okuyacağımı? Y- yoksa, yoksa bizi mi gözetliyor?
Bilmiyorum Pan. Ben de şaştım kaldım yani. Okusana bakalım devamında ne diyor.
Ay yok, ben bakamam.
İyi ver ben okurum. Şimdi hemen sağınızda yer alan karnabahar tarlasından koşarak geçin. Tarlayı geçmek için sadece otuz saniyeniz var. Sen bu notu okuduktan sonra Pan sana karnabaharın ne olduğunu soracak.
Hı?
Lütfen anlat ona Pisi. Sonra doğru tarlaya.
Hı? Benim karnabaharın ne olduğunu soracağımı bu dost nereden biliyor?
Karnabaharın ne olduğunu bilmiyor musun Pan?
Bilmiyorum. Nedir karnabahar?
Karnabahar bir sebze. Herkesin vücudunda olması gereken vitaminlerin büyük bir kısmı karnabaharın içinde var. Midemize iyi gelir, kalbimize faydalıdır, beynimizi de korur, hafızamızı güçlendirir. Beyaz ağaç ya da çiçeğe benzer.
O zaman karnabahara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Karnabahar.
Hayatıma hoş geldin karnabahar.
Hadi hemen koşalım. Sadece otuz saniyemiz var.
Koşalım koşalım da kimmiş bu dost, neymiş şaşırtı görelim.
Az kaldı. Hadi son on saniye Pan.
Tamam koşuyorum.
Bir soluklanalım.
Pisi şuraya bak.
Ha?
Bu harika bir pasta.
Evet. Ve üzerinde bizim resmimiz var.
Kimmiş bu dost, ben çok merak ettim.
Ben dostumuzun kim olduğunu biliyorum galiba.
Kim? Kim?
Tabii ki Kara Karga.
Guak, evet Pisi. Nottaki bir dost benim.
Demek sen ha?
Seni bu kadar iyi tanıyan başka kim olabilir Pan?
Ödümü patlattın kara karga.
<laughs>
Şaşırtın çok güzel görünüyor Kara Karga.
Bugün sizinle dostluğumuzun başladığı gün.
Nasıl hatırladın?
Hiç unutmadım ki.
Karnabahar tarlasında baygın yutuyordun.
Karnım çok açtı ve çok yorulmuştum. Kanatlarımı kıpırdatamaz bir haldeydim.
Ben senden kaçmıştım.
Sonra karnı açtır diye Kara Karga'ya sepetindeki peynirleri vermiştin.
Ben de kendime gelince sizi balonuma bindirip gezdirmiştim.
Böylece dostluğumuz başlamıştı.
Tam üç sene önce.
O kadar oldu mu?
Evet dostlarım, bu pasta sizin için. Sizi çok seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Ben de, ben de. <laughs>
Ee, ne bekliyoruz? Hadi pasta yemeye.
Hadi. Günaydın Pan.
Günaydın Pisi.
Nereye gidiyorsun böyle elinde sepetle?
Dün ektiğim mantarları toplamaya gidiyorum Pisi.
Mantar mı? O ne Pan?
Şapkası olan bir sebze.
Şapkası olan sebze mi?
Evet, bak tepesindeki şekil şapka gibi.
Doğru. Çok benziyor şapkaya.
Mantarlar bizim için çok faydalıdır Pisi. Pek çok sebze gibi.
Öyle mi?
Mantarın içinde bir sürü vitamin var. Mantar yedikçe o vitaminler vücudumuza giriyor ve bizi hasta edecek mikropları vücudumuzdan kovuyor.
Mantardan aldığımız vitaminler mikropları kovalıyor yani.
<laughs> Evet.
Mantara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. <laughs> Mantar! Hayatıma hoş geldin mantar.
Mantarla tanıştığına göre toplamaya gidelim hadi.
Hey.
Tarlam, tarlam.
Ha? Aman Allah'ım, buraya ne olmuş böyle?
<laughs> Benim mantarlarım nereye gitti?
Çok üzüldüm.
<laughs> Tarlam, mantarlarım. <laughs> Ne oldu böyle?
Biri tarlayı mahvetmiş.
<laughs> Kim peki?
Bilmem ki.
<laughs> Neden tarlamızı bozdular?
Aklıma bir fikir geldi Pan.
Nedir pisi?
Yeniden tohum ekeceğiz.
Ama başka tohumumuz yok ki.
Dinle beni şimdi. Kürekleri alıp dünkü gibi toprağı kazıp düzelteceğiz.
İyi de niye?
Tarlamızın kimin bozduğunu anlamak için.
Nasıl anlayacağız?
Toprağı düzeltip şu çalının arkasında saklanacağız.
Şimdi anlıyorum galiba.
Bizim tarlamıza dün kim gelmişse bugün de gelir. Böylece biz de kim olduğunu bulacağız.
Harika bir fikir. Hadi hemen başlayalım.
Hadi.
Hmm. Hadi şimdi saklanalım.
Tamam.
Bir bulsam tarlamızı bozanı.
Benim burnum koku almaya başladı bile.
Kim? Kim?
Olamaz.
Oo, harika. Hmm.
Tabii ya. Nasıl aklımıza gelmedi ki? Kara karga girmiş tarlaya.
Olamaz.
Şimdi gösteririm ona ben.
Dur bekle.
Neden?
Bakalım ne yapacak?
Ne yapacak? Koca gagasıyla toprağa kazacak.
Çok güzel görünüyor. Hadi mantarlar hadi. Büyüyün artık ya. Guak.
İşte yakaladım seni.
Tamam, yakala diye durdum zaten. Niye yakaladın? Ben hiçbir şey anlamadım Guak.
Aşk olsun sana kara karga.
Tamam, aşk olsun, aşk olsun da neden olsun? Biriniz bana lütfen açıklayabilir mi Guak?
Bak bak bir de utanmadan neler söylüyor.
Ama kalbimi kırıyorsun Pan Guak.
Kara karga, bu kadarını ben de beklemezdim senden.
Guak guak. Şimdi üşüteceğim guak. Biriniz bana ne olduğunu artık anlatabilir mi guak?
Mantar tohumlarımızı yedin.
Ne? Ne? Oo, mantar tohumlarınızı mı yedim? Bunu nereden çıkardınız guak?
Bizi kandıramazsın kara karga. Dün tarlamızdaki mantar tohumlarını sen yedin.
Ben sizin mantar tohumlarınızı yemedim.
Biz dün Pan'la birlikte buraya mantar ektik. Sabah geldiğimizde tohumlar yok olmuş. Tarla da yerle bir olmuştu.
Sen mantar tohumlarının olmasını beklemeden o koca gaganla bütün tohumlarımızı yemişsin işte.
Ben mantar tohumu filan yemedim guak.
Kim yedi peki?
Kim yiyecek pisi sen de? Tabii ki kara karga. İnkar ediyor.
Ben yemedim diyorum guak. Şimdi beni lütfen bırak.
Asla. Suçunu kabul edene kadar bırakmayacağım seni.
Hmm, Pan gerçekten kalbimi kırıyorsun. Ben bazen Yaramazlık yapabiliyorum doğru. Ama asla yalan söylemem. Yalan söyleyeni de sevmem. Tohumlarınızı ben yemedim diyorsam yemedim yahu.
Çocuklar.
Cucu, kara karganın ne yaptığını görüyor musun?
Biliyorum canım.
Bak Cudu da biliyorum diyor kara karga.
Cucu bir şey söyle lütfen Guak.
Çocuklar, bence de mantarlarınızı kara karga yemedi.
Hı? Sahi mi?
Ya ama biliyorum dedin.
Neden üzüldüğünüzü biliyorum demek istedim.
Siz ancak bana bağırın ve bana hiç inanmayın. Guak. Guak, guak.
Bırak kara kargayı Pan.
Ben size hiç yalan söylemedim. Yemiş olsam yedim derdim. Ama siz bana hiç inanmadınız. Cucu söylemese de inanmayacaktınız. Guak. Çok üzgünüm.
Oo, kara karga çok üzgünüm, haklısın. Çok özür dileriz. Biz sandık ki...
Kargacık, ben şey, affet bizi.
Yok yok, ben küstüm size. Küs.
Bir dakika, bir dakika. Madem karga yemedi, kim yedi bizim mantarlarımızı?
Önce kara karga sizi affetsin, sonra ben size kim olduğunu söyleyeceğim.
Güzel kara kargacık, tatlı kara kargacık. Lütfen bizi affet. Biz seni çok seviyoruz.
Biz tarlayı öyle görünce, sonra da seni tarlanın içinde görünce. Ama ne diyorum ki ben? Haklısın, biz gözümüzle görmeden seni suçladık. Hatalıydık. Özür diliyoruz kara karga.
Lütfen bizi affet arkadaşım.
Peki, sizi affediyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum.
<laughs> Güzel karga kara karga benim.
Ah be, çok şükür.
Biz barıştık, hadi söyle Cucu. Kim yedi mantar tohumlarımızı?
Söylüyorum. Pan'ın akrabaları.
Akrabalarım mı? Ne?
Ay üzülme Pan.
Evet canım. Tarla fareleri dün gelip hepsini yediler. Gözlerimle gördüm. Ama kızmayın onlara. Çok açtılar, ondan yediler.
Hem de akrabalarım yemiş.
Hay Allah. İyi de kara karga nereye gitti?
<laughs> Ben göstereceğim onlara. <laughs>
Bu ne kara karga?
Mantar tohumları.
Yaşasın.
Hadi ağlamayı bırak da yeniden mantar ekelim. Büyüyünce de hep beraber yiyelim. Guak, guak, guak.
Sen ne kadar iyi kalplisin.
Çok dişi kara karga çok.
Ay durun ha, guak, guak, durun durun. <laughs> Guak, guak.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kabağa mı? Mantara mı? Ispanağa mı? <laughs> Evet doğru, mantara. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir mantar çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi İşte pisi pisi.